Bu anı zor yakaladınız herhalde benim.
Evet, evet. Evet.
Bakabileceğiz herhalde. Çekim yapılıyor. Biz de geçiyoruz tabii bu arada.
Buyurun efendim. Tabii tabii.
Süleyman Bey kolay gelsin.
Sağ olun efendim.
İndirdik.
Sosyal ve idari işler de bugün konuşuyorduk değil mi?
Biliyorsunuz havaalanı benim Evet, benim ikinci evim gibi.
Havalimanı çok kullanıyorsunuz. Biz de sizi çok takip ediyoruz.
Ee, benim ikinci evim gibi. Ee, özellikle Atatürk Havalimanı'nı çok daha ayrı yeri var tabii ki e, gönlümüzde. Bence yani bütün dünyayı göz, gezdim. yirmi sekiz yaşındayım. Herhalde yirmi dokuz ya da otuz ülke gördüm. iki yüzden fazla şehir, elliden fazla köy kasaba görmüşlüğüm vardır. Ama İstanbul'u e, yani Atatürk Havalimanı kadar e, güzel ve kapsamlı bir havaalanı hakikaten görmedim. Yani çok temiz hakikaten. E, o yüzden de böyle bir sergi kaçırmak istemezdim. Tabii kendi fotoğraflarım da var. Onları da keşke ekleseydik. <laughs> Kendim de bir havaalanı sergisi açabilirim belki ileride. Çünkü E tabii bu çok çeşitli insan e, görüyorum.
O kadar çok fotoğrafınız var yani.
Birçok ülke, e, yani birçok havaalanı. O yüzden e, bütün havaalanlarını ezbere biliyorum herhalde.
Beğendiğiniz neler var?
Daha şimdi e, biraz bakabildim.
Evet, şimdi başladınız.
Evet, yani mutlaka hepsi birbirinden güzeldi. Ee, ama yani evet, havaalanı hakikaten ikinci evim gibi benim yani. Birçok, en çok herhalde bir burayı bir de evimi görüyorum. Her iki günde bir zaten şey e, personelle gayet bir kanka durumumuz var yani. <laughs> E, bir de özellikle Türk Hava Yolları zaten bence dünyanın en iyi hava yollarından bir tanesi. Zaten e, ve ilk tercihim her zaman. Yani yurt dışında yirmi tane ajansa bağlıyım. Onlara diyorum ki beni nereye uçurursanız uçurun, dünyanın neresine çekime gönderirseniz gönderin. Son destination'a kadar e, tek şartım Türk Hava Yolları'yla uçmak. Çünkü hakikaten mükemmel uçaklara ve mükemmel servise sahipler ve de hakikaten Türk misafirperverliğini bence uçaklarda gerçekten görebiliyoruz. Güzel, her şeyle süper yani.
Teşekkürler. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Uçak varmış, o yüzden e, seneye ben de varım aranızda.
Tabii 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 biz de seviniriz. Farklı bir farklı bir proje de evet, neden olmasın?
Havalimanıyla ilgili olacak.
Güzel bir şey.
Hakan Bey, şöyle alalım sizi.
Evet.
Nasıl, beğendiniz mi efendim?
Çok güzel olmuş. Evet, Adriana'yı da yakalamış. Canım çok iyi görüntü. Bu da çok iyi. Arkadaşlar sizin serginizi alalım şöyle Sayın Bakanım.
Evet.
Murat Bey nasıl?
Sayın Bakanlarım, saygıdeğer konuklar ve güzel ülkemizin otuz bin kişilik nüfusuyla en büyük ailesi olan İstanbul Atatürk Havalimanı çalışan arkadaşlarım. Havalimanı muhabirleri olarak hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyoruz. Hoş geldiniz. Bizleri onurlandırdınız. <clears throat> Bugün burada Atatürk Havalimanı'nda görev yapan muhabir arkadaşların yıllar içinde çektiğimiz ilk sergimizin açılışı için bulunuyoruz. Sergimizi bin dokuz yüz doksan dokuz depreminde kaybettiğimiz Cihan Haber Ajansı muhabiri Rahmi Akman ile geçtiğimiz yıl bir kaza sonucu kaybettiğimiz Anadolu Ajansı muhabiri Hasan Türkkan anısına ithaf ettik. Ruhları şad olsun.
Zamanda ilk sergimiz biliyorsunuz. T A V Havalimanları, e, ta Fizan, Libya Fizan'dan başlayıp Tiflis'e, Kafkaslara kadar, oradan Katar, Dubai, Kahire, Tunus olmak üzere böyle bir çok geniş bir coğrafyada e, sekiz havalimanı işletiyor. dört tane de havalimanının inşaatını yapıyor. otuz beş milyon yolcuya hitap ediyoruz, hizmet ediyoruz. E, ama bizim ilk göz bebeğimiz, e, ilk göz ağrımız e, tabii ki Atatürk Havalimanı. Atatürk Havalimanı hem de
Türk Yılı sergileri başlıyor. Onun açılışını yaptıktan sonra geldim ve dün akşam görevini oldukça rahat biçimde tamamlamış bir hükümet temsilcisi edasıyla bugün karşınıza biraz sivil kılıkta, yolculuk kılığıyla çıktım. Bağışlayınız. Çok hoş bir sürprizle karşılaştım. Arkadaşlarım bahsetmişlerdi. Ben burada havaalanında çalışan arkadaşlarımızın şimdiye kadarki çalışmalarını dergi, derledikleri bir fotoğraf sergisiyle, ama bir kez olmaya mahsus fotoğraf sergisiyle karşılaşacağımı umuyordum.
Oldu. Böyle bir şeyi açtınız havaalanına, buraya gelen yüz binlerce insana görsel zenginlik sağladınız. Bunun için teşekkür ediyoruz. Tabii bu otuz fotoğrafçı muhabir arkadaşımız bu işe ön ayak oldu. Güzel bir iş yaptınız ve daha anlamlısı doksan dokuzda kaybettiğimiz Cihan Haber Ajansı Rahmi Akman ve iki bin yedide kaybettiğimiz Hasan Türkkan'ın anısına bunu düzenlemiş olmanız çok daha anlamlı. Bu bir vefa örneğidir. Sizlere bunun için teşekkür ediyorum ve bu serginin Havacılığımıza zenginlik katacağına olan inancımı belirtiyorum.
Murat, Murat buradayız. Bakanım buradayız. Murat bakanım.
Sayın Faik Kaptan'ın.
Faik abi. Faik abi bakanım. Faik abi buradayız.
Hocam açılalım ya.
Evet, hadi hayırlı uğurlu olsun.
Abi boğacağım beni ya.
Evet. Anne nöbette. Evet, bu daha yakın zaman.
Baran. Abi.
Evet.
Biraz geri alalım.
Bu biz e, bazen böyle yasaklanıyoruz. Korsan, korsan.
Çok
Mehmet Ali Bey, göz kulak oluyorsun.
Baran.
Abi.
Burada sorma kurban olayım. Burada olmaz.
Bu gerçekten bir, bir çok gerçekten bir sürpriz.
Abi ne yapıyorsunuz ya? Yetişmeyin ya.
Bir gün normal e, şeylerde V I P'den değil de iç hatlardan geçtim.
Yani ben
Baktım orada böyle bir gazeteci ordusu. Önüme çıktılar. Sayın Bakan dedim, yani bu kadar mahcup ediyorsunuz bana, niye bu kadar ilgi gösterdiniz? Biz sadece bir vatandaş gibi gidelim dedik. Kimseye de haber vermedik. Sayın Bakanım, Fenerbahçe'yi uğurladık dediler. <laughs> Sonra tabii e, siz de hazır gelmişken sonra oturduk filan, vatandaşlar röportaj yapınca hanım baktım ki ihmal edildiğimi hissediyor. Mikrofonu ona da yönelttim. Nasılsın, iyi misin, memnun musun havacılıktan, uçuştan diye. Evet. Evet. Yani bu işi bırakınca arkadaşlar <laughs> bize iş verecekler. Ha. Evet.
Herkes kendi fotoğrafını maket değil gerçek. Gördüğünüz gibi efendim maket gibi Ben şunu çok seviyorum.
Evet, sanki oraya müthiş bir şey. Evet, sırtına mı?
Bizden çıkmış. Hayır.
Ha, gerçek
Fotoğraf, Fotoğraf
Çekiyor. Çekerken arkaya.
Ha, ha, kelleyle çekiyor. Evet. Kelle sanki.
Arkadaşlar biraz geniş alalım ya.